Tekrar merhaba arkadaşlar, oyun evreleriyle devam ediyorum. Ee, bu videoda oyunu bitirmiş olacağım. Çok istediğiniz müzik fen alan e, derslerine giriş yapacağım. Hemen oyuna e, giriş yapayım. Giriş yaptım. İkinci evresine giriş yapayım diyeyim. Şimdi oyun evrelerini Parten'la devam ediyorum. E, Parten ilk defa oyunu sınıflandıran ilk kişidir diyelim, bunu unutmayalım. Ve ilk defa oyunu gözlem aracı olarak kullanılmış. Bir dahaki kağıtlarda gözlem aracı olarak kullanıldığının kanıtı olarak zaten size bir şeyler, gözlemle ilgili bir şeyler anlatacağım. Oyun temelli bir değerlendirme yapmıştır ki bence gayet mantıklı bir şeydir. Çocuklara oyun temelli değerlendirmek lazım. Şimdi e, oyun evrelerini inceleyeceğiz. Muhakkak bundan soru gelir. Bundan her yıl soru geldiği gibi yine gelir. Ama Ö S Y M biraz eğitim bilimlerinde şaşırtmış. Daha doğrusu e, ilk sınavda sizi şaşırtmış. O yüzden e, diğerlerinden soru gel, gelebilir potansiyeliyle de bakıyorum. Yani bundan her yıl soruyor ama bu yıl sizi böyle ters köşe edip diğerlerinden sorabilir. İlki katılımsız, yani hiçbir oyuna katılmama. Arkadaşlar bunlar, çocuk burada oyuna dahil olmadan sadece çevresini izler. Böyle oturan ve çevresini izleyen çocuklarda katılımsız oyun, yani hiçbir oyuna katılmama vardır. İkincisi yalnız oyundur. Yalnız oyunda ise tek başına oyun oynar. Bakın burada oyun yok. Oyuna dahil yok. Oyun oynamıyor, sadece etrafını izliyor. Burada tek başına oyun oynuyor. Kimseye oyununu almaz. Kimsenin oyununa da karışmaz. Bir köşede tek başına oyun oynar. Ana sınıfında bu çocuklardan çok görürsünüz. Sonra izleme seyircili oyuna geçer. Yalnız oyun oynarken bir bakar ki aa, arkadaşları da oyun oynar ve onların oyunlarını izlemeye başlar. Onların oyunlarına asla katılmaz. Ee, ama oyunlarını izlerken onların ne oynadığıyla ilgili sorular sorabilir. Bu da izleme, yani seyircili oyunumuz. Bu üçü karışmasın. Ee, Ö S Y M'nin en çok sorduğu bu üçüdür. Bunlara dikkat edelim. Şimdi paralel oyunu bizim işlem öncesi dönemdeki paralel oyunla aynı alıyorsunuz. Çoğu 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 e, kaynakta şu geçer. Aynı ortamda aynı materyal var ama birbirlerinden bağımsız oynarlar. Bir çocuk burada, bir çocuk burada aynı materyallerle farklı bağımsız oynar diyebilir. Ama şöyle de diyebilir. E, farklı materyallerle e, birbirleriyle ile etkileşimi olmadan da oyun oynayabilir. Yani bunu nadir sorar, genelde aynı ortamda aynı materyal der ama haberiniz olsun. Yani e, aynı ortam kesinlikle olacak. Birbirlerinden ayrı çocuklar olacak e, ve e, birbirlerinden habersiz oyun oynuyor olacaklar. Birlikte oyunum da nedir? Aynı ortamda aynı materyal var. Bakın tekrar, aynı ortamda aynı materyal var. E, kuralları bilirler, çocuğun oyunun kurallarını bilirler ama işbirliği, ortak amaç yoktur. Aynı oyuncaklar, farklı oyunlar. Bakın burada da aynı oyuncak, farklı oyun. Mesela çocuklar köşede ne yapar? Biri doktorculuk oynar, biri dramatik oyun köşesinde işte ev hanımcılığı oynar. Değil mi? Aslında onların kuralları bellidir. Aynı ortamda aynı materyaller, aynı materyallerin yakın olduğu yerler ama farklı oyunlar oynarlar. İşbirliği ve ortak amaç yoktur.
İşbirlikçi kolektif oyuna geldiğimde ise arkadaşlar ko- kolektif kooperatif oyun diye geçer. En gelişmiş oyun türümüzdür. Bir plan ve oyunun kuralları. Tekrar bunun gibi kurallar vardır. Oyunda roller barındırır ve burada yüksek bir işbirliği e, ve ortak amaç vardır. Şuraya yazalım. İşbirliği ve ortak amaç vardır. Ortak amaç. Mesela e, küçük grup oyunları, büyük e, küçük grup etkinlikleri, büyük grup etkinlikleri bunun içindedir. Bunları karıştırmıyorsunuz çünkü soruyorlar. E, şundan devam edeceğim. H U T'tan devam edeyim. Arkadaşlar H U T'u ben çalışırken E O K diye kodlamıştım. E O K kalır aklınızda. Ya da e, bunu ortaya alın. Eko deyin. Ne bileyim. Eko deyin. Eko deyin. Şimdi epistemoloji, epistemolojik oyun. Epistemoloji felsefede bilgi felsefesi demektir. Bilgi demektir epistemoloji. Burada çocuk bilgi edinmeye yöneliktir. Arkadaşlar duyu motor döneminde çocuklar şey yapar ya, e, bir şeyleri keşfetmeye çalışır, nesnelerle iletişim kurar falan. Bunların hepsi bilgi edinmeye yönelik olduğu için epistemolojik oyundur. Oyuncu oyun da hayali oyundur. Yani mış gibi oyundur. Mış gibi oyunlar. Hepsi aynı şey. Hayali oyunlardır. Kurallı oyunlar da dediğim gibi bir kuralı olan, e, somut işlemlere geçtiğinde artık çocukların net kurallı oyunlar oynadığını söylemiştik zaten. Kurallı oyun hepsinde aynı kuralları olan kurallı bir oyundur. E, yaratıcılık burada çok fazla devreye girmiyor maalesef kurallı oyunlarda. Smilansky'ye geliyorum. Smilansky Piaget'in aşkını geliştirmiştir. Aşka ekstra bunları katmıştır. Şimdi e, birincisi şunu da faydik diye kodlayın. Faydik. F Y D ortadakiler yok. Faydik. Fonksiyonel yani işlevsel oyun. Arkadaşlar işlevsel oyun fonksiyonalizm size bir şey hatırlatıyor mu? Gelişim psikolojisinde fonksiyonalizmi işlemiştik. Ne demiştik? Ee, bir şey işine yarıyorsa o fonksiyon, fonksiyon, fonksiyoneldir. E, işlevseldir demiştik değil mi? Burada da çocuk deneme, yanılma, keşif ve nesneleri tan amacına yönelik. Bakın şu bile size çok şey verir. Nesneyi amaca yönelik kullanma fonksiyonel oyundur. Yapısal oyun yap inşa oyunudur. Manipülatif el e, becerilerini kapsar. Mesela çocuğun küpleri üst üste koyması blok köşesinde özellikle bu yapısal oyundur. Diğer adı yap inşa oyunudur. Dramatik oyun da bildiğimiz dramadan gelen dramatik oyundur. Çocuklar doğaçlama, rol, taklit ve sembolik oyunları burada oynar. Kurallı oyunda dediğimiz gibi çocuk çocuklara sorumluluk veren oyunlardır. Smilansky'yi bekliyorum, bu yıl çıkabilir. Haberiniz olsun. Sheridan'a geldim. Sheridan'ın da oyunları var. Bunları hemen başlıyorum. Diğerleriyle hemen hemen aynı ara bir şeyler sıkıştırmış.
Aktif oyun demiş. Fiziksel becerilerin kullanıldığı oyunlardır. Yani bu aktif oyun biraz daha psikomotor oyunlardır. Keşif ve manipülasyona dayalı arkadaşlar. Bu fonksiyon, fonksiyonel oyundur. Diye e, Smilanski'deki fonksiyonel oyundur. Taklide dayalı oyun, e, tekrar taklit etmeye dayalıdır. Bakın aynı yapısal oyun, yap inşa oyunu ne demiştik? Manipülatif beceriler. Yap inan, bakın yap inan da dramatik oyundur. Dramatik oyundur ve kurallı oyunumuz var. Bu biraz Smilanski'nin de üstü değil mi? Aynılar ama isimleri farklı. Arkadaşlar More diye biri var. Çıkar mı hiç düşünmüyorum. Bir iki kitapta geçti diye alıyorum. Aktif oyunu var. Tekrar bununla aynı. Toplumsal oyunu var. Toplumsal kültürel rolleri çocuk oyunu içinde benimsiyor. Bilişsel oyun var. Epistemolojik oyunla aynı. Düşsel oyun var. Hayali oyun ile aynı. Yaratıcı oyun var. Ya, e, oyunda yaratıcı bir ürün ortaya çıkarıldığı oyundur diyebiliriz. Çıkacağını düşünmüyorum. Hemen kısa açıklandım. Hughes. Bakın bunda e, inanılmaz oyun çeşitleri var. Bir sürü var. Size önemli olanları almaya çalıştım. E, Hughes'ten çıkar mı bilmiyorum. Yani çok oyun çeşidi olduğu için e, geçen yıl biz hep atıyorduk. Diyorduk ki çıkmaz çıkmaz ama bu yıl diyorum ya ÖSYM ilk sınavda ters köşe etti. Sizi alana bıraktı ve gerçekten alanda bu yirmi günde, yirmi gün yok on üç gün var galiba. E, elinizden ne geliyorsa yapın. Gece gündüz çalışın. iki yüz saat uykuyla, uykuyla kalın diyebilirim yani. Çünkü birinci sınavı biraz e, şeye bıraktı. Alanın kaderine bıraktı yani. Çünkü birinci sınavı e, çok iyi geçen çok nadir insan gördüm. O yüzden alana yüklenin yani. Herkes alana yüklenmiş. Hughes de oyun sınıflandırılmasını sosyal etkileşime dayalı bir süreç olarak savunmuş. Şimdi birinci oyun çeşidi kıran kırana oyun. Yani dokunma, gıdıklama, güç gerektiren oyundur arkadaşlar. Güç gerektiren oyundur. Bunlar yarışma esaslıdır ama burada e, çocukları birbirine düşman edecek rekabet oyunu değildir. Yarışma esaslıdır kıran kırana oyun. Sembolik oyun, hayali oyun, sembolik oyun bunları diğerinde gördüm. Yaratıcı oyun, e, cevaplara imkan sağlayan, çocuğun yaratıcı e, şekilde oynamasını sağlayan, cevaplardan kastı oyun içinde bir cevapla o oyunu oynamasıdır. Derin oyun çıkabilir. Şu derin oyun çıkabilir. Şöyle alayım. Derin oyun çıkabilir çünkü derin oyunu çok fazla ele alıyor. Hem denemeler ele alıyor. P G M ve yedi iklimde gördüm. Hem diğerleri e, biraz e, önem veriyor. Arkadaşlar derin oyun risklidir. Deneyimlere fırsat verir ve tehlikeli oyunlardır diyebiliriz. Dramatik oyun aynı doğaçlama rol oynama. Sosyodramatik oyunsa dramatik oyunun iki kişiyle oynanma halidir ve sosyal bir örneklemden alınmış halidir.
E, bunu karıştırmayın. Keşif türünden oyun da e, gerçeklere bağlı bilgi edinmesini nesnelerle keşfetmesini sağlar. Lokomotor oyun büyük kas gelişimidir biliyorsunuz. Atlama, tırmanma gibi, koşma gibi büyük kas gelişimlerimizdir. Sosyal oyunumuz var. Tekrar etkileşim içerisinde olduğumuz sosyal oyunlar. Özetleyici oyun, kamera görüyor mu bilmiyorum. Sayı, tarih ve kısa şiirlerin olduğu e, oyunlardır. Şöyle göstereyim. Özetleyici oyun da var. E, çıkabilir mi bilmiyorum. Şu derin oyuna dikkat edin. Şu özetleyici oyuna dikkat edin. Özetleyici biraz şey gibidir. Kısaltılmış halleri gibidir. Peki bu kadar oyun oynarken öğretmen nerelerde oyuna dahil olur? Bakın, oyun çocukların oyun davranışı tipik değilse, beceriyi geliştirmede çocuklar güçlük çekiyorsa, o şeyi yapamıyorsa, bir rol verdiğinizde o rol hakkında sınırlı bilgisi varsa, oyun sırasında yardıma ihtiyaç duyduğu an oyuna müdahale eder, öbür türlü müdahale etmesi beklenilemez. Bazı yayın evleri öğretmen lider olur bile demiş. Ee, Çoğu oyunda, yani çoğu oyunda demeyeyim, öğretmen lider olmaz. Öğretmen sadece rehberlik eder. Yaşlara göre oyun çok çok detaylı alan hocalarımız var. Ben yine çıkacağını düşün, düşünmüyorum. O yüzden çok kısa aldım. Ee, sıfır üç yaş tek başına oyun dönemidir. Tanıdığı ile oynamaya başladığı dönemdir. C E oyunları, şunu unutmayın, evrenseldir. Evrenseldir. Ve C E oyunları e, nesne sürekliliği diyebiliriz. Çünkü yüzünüzü kapatıyorsunuz açtığınızda ya da kapattığınızda çocuk elinizi çekiyorsa bir nesne devamlılığı ar- aramaya çalışıyordur diyelim. altı dokuz aylarda gelişmeye, oynanmaya başlar. iki üç yaşında başka çocuklarla oynar ama paralel, paralel oyun o şeklinde olur. Kültürü yansıtan oyunlarımız ise iki dört yaşında, yani kültürü yansıtır artık oyunlarımız, içinde bulunduğumuz toplumu yansıtır. dört altı yaşta çocuk aklınıza gelebilecek hemen hemen çoğu oyunu oynar. Hareketli oyunları oynar, taklit oyunlarını, açık havada çekişmeli oyunları akranları ile ve takım oyunlarını oynar. yedi dokuz yaşlar arasında genelde artık kurallı e, oyunlara geçir, geçeriz. Erkekler ayrı oynar, kızlar ayrı, ayrı oyun oynar. İşte kızların daha çok küçük kas gelişimine, erkeklerin daha çok işte böyle derin oyun türlerine dayandığı bir dönemdir diyebiliriz. Daha çok ay ay bölmüş. Ben ay ay bölmedim çünkü çıkacağını düşünmüyorum. Bir de bunun üstünde tek tek yayınlara bakmam gerekiyordu. Ben bakmadım. Defterimde de yoktu diyebilirim. Şimdi oyun çeşitlerine geleceğim. Onlardan ayrı bir sürü oyun çeşidi var aslında. Şunları biliyorsunuz. Şunları geçeceğim. Şuna geleceğim. Arkadaşlar fiziksel oyun çıkabilir. Haberiniz olsun. Fiziksel oyun dört beş yaşında başlar.
Alt alta, üst üste boğuşma oyunlarıdır arkadaşlar. Böyle çocuklar güreşir ya birbirleriyle, özellikle erkek çocuklar. Bu fiziksel oyundur. Üçe ayırıyorum. Ritmik modeller, egzersiz oyun ve sert kaba oyunlar. Şimdi bu ritmik e, modellerde asla amaç yoktur. Mesela aynı hareketi tekrarlama vardır. El sallama, işte alkış tutma falan. Egzersiz oyunlarımız ise koşma, zıplama, yürüme, bunlar biraz daha büyük kaslara yöneliktir. Sert kaba oyunlarımız ise erkeklerin oynadığı o dedim ya güreşme, boğuşma oyunlarıdır. Şimdi arkadaşlar sert kaba oyunlar iki yaşında başlar. dört beş yaşlarındaki çocukların çoğu buradadır. Ee, saldı, bu oyunlar saldırganlığı kontrol altına alan oyunlardır diyebilirim. Çıkarsa bundan çıkar, haberiniz olsun. Elkonin'e geçeceğim. Şimdi Elkonin'de çoğu denemede geçtiği için aldım, araya sıkıştırdım böyle. Diyor ki oyun çocuğun motivasyonunu etkiler. Bakın motivasyon. Zihinsel kapasitesinde açılım sağlar. Zihinsel kapasite. Zihinsel temsil becerisini geliştirir. Bilinçli davranışlarının gelişmesini sağlar. Motivasyon, zihinsel kapasite, zihinsel temsil, bilinçli davranışlar. Bu da çocuklarda sıfır sekiz yaşlarında gören oyunlar. Bu oyunları çok denemede, dediğim gibi bu ikisini denemelerde çok gördüğüm için aldım. Şimdi geldim araç kullanımına göre oyunlara. Şimdi bir araçla yapılan oyun var. Araçsız bir araçta yapılan oyun var. Arkadaşlar bunları isimlerinden Ö S Y M sorarsa çıkartırsınız. Araçla yapılan oyunlar bir araç gerektiren oyunlar. Genellikle bunlar top oyunlarıdır. Top vardır. Bunlarla mesela badminton'da o şeyler vardır. Onlarla böyle bir aracı olan oyunlardır. Araçsız yapılan oyunlar da mesela körebe, herhangi bir araç gerektirmiyor. Araçta yapılan oyunlarda ise o nesneye temas vardır. Ee, mesela denge aleti, çocuklar üstüne çıkar. Kaydırak, çocuklar kayar. O araçla temas vardır. Unutmayın. Hareketliliğe göre oyunlar. Isındırıcı oyunlar. Arkadaşlar hareketli oyunların başlangıcının için ısındırıcı oyun oynatıyoruz. Bunlar basit beden hareketleri spor öğretmenlerimiz bize yaptırırdı ya lisede, işte üniversitede. Ve e, taklitlerdir. Taklitlerdir. Mesela sonbaharda yaprak düştü, düşüyoruz, düşüyoruz gibi böyle taklitler yapabilirsiniz. Tam da sonbahar mevsimi. E, hareketli oyunlar da esas oyunlardır. Kuralı vardır e, ve hareket özelliği ağır basar. Şunları e, bence birinden bakın çünkü çoğu yayında farklı yazıyor. Isındırıcıyı beş dakika almış, e, hareketliyi on beş dakika ve dinlendiriciyi on dakika almış. Diğer yayınlara da bakmanızı öneririm çünkü her yayında farklı vardı. Ben böyle yazmışım. Oynandığı yere göre oyunlar, kapalı alan oyunları biliyorsunuz sınıf, ev, böyle yerler. Açık hava oyunları da bahçe, işte Dışarı oyunlardır. Açık hava oyunlarında çocuğa altı buçuk metrekare düşüyordu. Hatırlatırım. Ee, unutmayın. Şimdi ben burada sadece şu üçünü almak istiyorum. Diğerlerini görüyorsunuz, okursunuz. Yapılandırılmış oyun planlı oyundur. Öğretmen tarafından başlatılan oyunlardır. Yarı yapılandırılmış öğretmen ya da çocuk tarafından başlatılan oyunlardır. Yapılandırmamış da e, genelde çocuk tarafından başlatılıp süreç tahmin edilemeyen oyunlardır. Çıkarsa aklınızda kalsın. E, şu ben oyunlarını bilmiyorum. Belki sorabilir. Çocuğun vücudunu ve kendini tanıması için oynadığı oyunlardır diyebilirim. Geçiyorum. Oyun planlamasını e, hep bekliyorduk ama hiç çıkmadı. Belki bu yıl sorabilir. Yani iki üç yıl, iki üç yerde belki dedim çıkabilecek yerleri söyledim. Şimdi biz oyun oynayacak yer hazırlıyoruz. Araç gereci hazırlıyoruz ve grubu hazırlıyoruz. Bitti mi? Yer, araç gereç, grubu. Sonra ısınma hareketlerini yaptırıyoruz. Bakın dördüncü aşama ısınma hareketleri. Sonra en önemli şey bilinen e, oyunları tekrar ediyoruz. Bu süreç e, müzik öğretimi aşamasında da böyle biraz buna benziyor. Bakın yer, araç gereç, grup, ısınma hareketi yaptırdım. Bilinen oyunları, bilinen oyunları tekrar ettirdim ve yeni oyunu öğrettim. Yeni oyundan sonra değerlendirme yaptım. Yeni oyunu nasıl öğretiyorum? Oyunu önce tanıtıyorum. Sonra oyunu açıklıyorum, kurallarını çocuklara e, açıklıyorum ve rol dağıtıyorum. Sonra oynuyoruz. Tamam mı? Bunu da aklınızda kalsın. Şimdi e, Dünya Sağlık Örgütü demiş ki sağlığın göstergesi ve evrensel olan şey oyundur diye bir tabiri var. Tüm oyunların ortak özelliğinden iki tane maddeye çok dikkat edin. Bir öz, e, maddeyi sonra söyleyeceğim. Özgürlük. Çocuk oyun içinde özgürdür. İstediği şekle bürünebilir. Kurallı oyun biraz bunun dışında kalıyor. Mış gibi yapabilir. Kendine, oyunun kendine özgü bir tarzı vardır. Şimdiki zamanı kullanır çocuklar, yapıyorum ediyor. İkili değer vardır. Kazan, kaybet. Size bunu sorarsa şunu sorabilir arkadaşlar. İkili değerde kazan kaybet vardır. E, oyun kendine özgüdür. Şimdiki zamanmış gibi yapma, özgürlük. Şimdiki zamanı daha sorabilir. Şu ikisi önemli diyelim. Şimdi e, Huizinga'dan etkilenen yazarımız Kalios, Kay, Kayu var. Kailos. E, Oyun ve İnsanlar kitabı var. Oyun İnsanlar kitabı ile Huizinga'dan etkilenmiş Kaios'umuz var. Diyor ki oyun gönüllü bir faaliyet işidir demiştir. E, Biblov'un düşüncede, biblo, biblo aslında böyle güzel şeylerdir ya. Düşüncede fantezi yaratma metodudur. Oyunu böyle e, ele almış. Geldim oyun ve çocuk gözlemine. Hangi oyunu, şimdi ben sınıfta çocukları gözlemleyeceğim ya oyun sırasında. Peki neyi gözlemleyeceğim? Çocuk hangi oyunu ne sıklıkla oynuyor? Tamam mı? Hangi oyun materyallerini ve oyuncaklarını tercih ediyor? Sınıf içinde hangi alanları daha çok kullanıyor? Oyun sırasında duygularını kontrol etme Yetenekleri nasıl ve arkadaşlarıyla ne kadar konuşuyor? En sevdiği oyun arkadaşı kim? Bu bizim bilgi toplama ve çocuğu tanımamızı sağlayan en önemli şeylerdir. Şimdi oyun gözlemi ve değerlendirme yöntemleri var. Bunları da hemen açıklayıp oyunu bitiriyorum. Oyunda size önemli olan oyun evreleridir. Çıkabilecek yerler onlardır diyeyim. Bir de yapılandırılmış, yarı yapılandırılmış onlar çıkabilir. Öbür türlü oyunda çok böyle ters köşe edeceğini düşündüğüm bir şey yok. Yani ÖSYM isterse zaten dediği gibi e, isterse siz hiçbir şey yapamazsınız ama e, bence oralardan sorar. Başka böyle ters köşe edeceği burada bir yer yok. Şimdi zaman örneklemi var arkadaşlar. Zaman örnekleri de e, ben çocuğu belli bir etkinlik içerisinde zamanlama içerisinde ölçeceğim. Bakın mesela e, serbest zamanda e, yirmi dakikalık serbest zamanda on dakika on dakika periyotlu, o ilk on dakikada ne yapıyor, son on dakikada ne yapıyor? Sonra mesela inşa oyununda e, tekrar ilk on dakikada ne yapıyor, son on dakikada ne yapıyor, otuz dakikaysa daha sonraki son on dakikada ne yapıyor diye böyle bir zaman örneklemi çıkarıyorum. Olay örnekleminde de e, hangi şartlar içerisinde o olay gerçekleştirdi? Mesela oyun sırasında bir olay gerçekleştirdi ama biz o olayın hangi şartlarda meydana gerçekleştiğini tespit etmek için kullanıyoruz. Bu bir form yöntemiyle de olabilir, yazılı bir yöntemle de olabilir. Takip haritası var arkadaşlar. Çocuk serbest oyun sırasında hangi alanda, nasıl, ne sıklıkla, ne kadar sürede o alanı kullanıldığını yine bir periyot harita şeklinde kontrol ediyoruz. Çıkarsa bu çıkar. Tekrar böyle şey yapayım. Hedef çocuk e, yöntemi diyor ki yapılandırılmış bir yöntemle önceden hazırlanmış bir gözlem programı kullanılarak çocuk hakkında ayrıntılı gözlem yapaverme imkanı verebilen, ayrıntılı gözlem yapma imkanı veren yöntem hedef çocuk yöntemidir. Bu yöntemde çocuğun olduğu kadar gözleme dahil diğer katılımcıların farklı davranışlarını, nedenlerini kayıt altına almak gerekir. Ya bu biraz nedir biliyor musunuz? Ee, çocukların e, nerede nasıl davrandığını hepsini böyle ayrıntılı olarak yazmadır. Biraz anekdota benzer ama anekdottan anekdotta böyle çok gereksiz detayları alırsınız. Burada oyun sırasındaki detayları alıyorsunuz. Kayıt altında tutuyorsunuz. Arkadaşlarıyla olan iletişiminden tutun farklı iletişime, onları kayıt altına tutuyorsunuz. Ama dediğim gibi e, hedef çocuk olduğu için kayda değer bir şey almak zorundasınız. Oyun kontrol listesi de biliyorsunuz, kontrol listelerimiz var. E, çocuk oyun oynarken kontrol listelerine bizim e, tikler attığımızdır. E, ne diyor? Gözlendiği sırada kayda geçilmesine gerek olmayan öğretmenin genel şu çıkabilir.
Öğretmenin genel gözlemine dayanan yöntem. Genel gözlemine. Ya o sırada kaydetmeyebilir. Sonra böyle tik atabilir, hani hatırlayabilir. Çok zor bir yöntem değil deyip e, oyunu bitiriyorum. Oyunda anlatmadığım yer yok. E, çıkarsa iki videoda size oyunu anlatmış oluyorum. Aslında özet istiyorlar da ben bundan daha kısa nasıl özet verebilirim diye düşünüyorum. E, size en makul şekilde ve en anlaşılır şekilde vermeye çalışıyorum. E, yani bence iki video e, diğer hocaların anlattığı üç özet videodan daha iyi ve verimli e, bir video, iki video olacak. Ben teşekkür ediyorum. Oyunu bitiriyorum. Alan derslerine başlıyorum. Arkadaşlarınıza önermeyi, takip etmeyi ve arkadaşlar rica ediyorum. Süremi dolduramıyorum bu konuda. Biraz müzdaribim. Videoyu izlediğinizde sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yine diyorum çünkü arada bir bilgi veriyorum. Bir şey yapıyorum. Diğer videoda unuttuğumu orada söylüyorum. Kaçırmayın diyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.